Diğer bölgelerde kiraz hasadı bittikten sonra hasada başlayan Çameli'de üretilen yüksek kaliteli kirazlar ihracatta kullanılıyor. Son dönemde ilçede kiraz üretimine ilgi de artmış durumda.
Denizli'nin Kirazlı ünlü ilçesi Honaz'dan sonra Çameli'de ekonomisini de bu ürünü dayandırmayı planlıyor. İlçede son dönemlerde kiraz üretimine yönelik ilgi daha da arttı. Ziraat Odası yeni kiraz bahçeleri oluşturduğunu açıkladı. Özellikle Sweetheart ve Lambert cinsi kiraz üretiminin gerçekleştiği ilçenin en önemli avantajı ise ürünlerin geç çiçeklenmesi. Kendine özgü iklim koşulları nedeniyle geç çiçeklenen kiraz diğer bölgelerde hasat gerçekleştikten bir süre sonra hasat ediliyor. İşte bu durum ihracat gerçekleştiren Çamelili üretici için de önemli bir avantaja dönüşüyor. Çameli'de ayrıca hasat süresi 45 günü bulabiliyor. 2000 rakıma kadar olan tarım arazileri ile polikültür tarıma oldukça elverişli olan ilçede şimdilik 1000 dekarın üzerinde kiraz bahçesi bulunuyor. İlçenin yıllık ortalama hasadı da 500 ton dolayında.